Usta.
Merhaba, hoş geldin.
Selamlar, nasılsın?
Aleykümselam, sağ olun. Abi sen nasılsın?
İyi, çok teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
İyi, fena değil. Sonunda bin bakımına geldik.
İyi. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun.
Biraz uzun sürdü ama biraz geç oldu.
Biraz geç oldu herhalde.
üç ay önce aldık hanıma bunu.
İyi bakalım.
O da kullanamadı. Ben de bir türlü işten dolayı kullanamadım ama sonunda bin kilometreyi yaptık.
<laughs> İyi hadi bakalım.
Bugün sana emanet.
Tamam.
Güzel bir bin bakımı yapalım.
Tamam.
Hem de izleyicilerimiz de görsün Kymco servisini, burada nasıl işler yürüyor.
Peki.
Normalde bu servise giriş yok arkadaşlar. Geldiğinizde bir kayıt formu açılıyor. Orada işlemlerinizi yapıyorsunuz ve dinlenme alanında bekledikten sonra motorunuz burada servise giriyor. Fakat size daha şeffaf bir şekilde burada nasıl bu işlerin gerçekleştiğini gösterebilmek adına bugün bize izin verdiler. Teşekkür ediyoruz kendilerine. O zaman Bülent Ustam, hızlıca bir bin bakımına geçelim.
Evet. Peki başlayalım o zaman.
Hadi.
Evet.
Evet Bülent abi, şimdi bin kilometre bakımı var.
Evet.
Daha sonra kaç kilometrede bir gelmem lazım?
Şimdi Kymco DownTown iki yüz elli modelimiz için rodaj bakımı binde.
Evet.
Sonraki yani periyodik bakımı beş bin kilometrede. Ee, periyodik bakım aralıkları beş bin beş bin diye gidiyor.
Servis formumuz var.
Evet.
Şimdi ne yapacağız bin kilometrede?
Şimdi e, burada bin kilometre yapılacak bakımlar. Yağ filtresi değişiyor. Yağımızı değiştiriyoruz. Ve genel kontroller yapılıyor. Antifriz suyu kontrolü, lastik hava basınçları, tekerlek somunları gibi.
Hı hı.
E, ve kont-, tüm kontrolleri ve sıkılması gereken işte aksı somunları, bunların kontrolünü yapıyoruz.
Tüm kontrolleri yapıyorsunuz yani.
bin kilometre.
İçinde rodaj yağı var değil mi şu an?
Tabii fabrikanın vermiş olduğu rodaj yağı var.
O yüzden değiştiriyoruz. Evet.
Ve bu rodajın anlamı da e, fabrikadan motor çıktığı zaman e, her bin kilometre bir yağ değiştiği zaman içindeki çapakların arınmasından kaynaklanıyor.
Aynen. Evet, yani ne kadar teknoloji ilerlese de ilerlese.
Aynen, aynen normalde yapılması gereken bir bakım yani.
Evet, yani bin kilometreye kadar da zaten çok zorlamadım ben motoru.
Evet.
Çok da memnunum performansından bu arada. iki yüz ellilik olmasına rağmen bayağı seri bir motor. Vallahi keyifle biniyoruz ailecek.
E, bu arada bir şey sorayım. Artısı eksisi var mı?
Çok eksisi, yani bu klasman için bence eksisi yok. Artısı arka selesinin çok büyük olması. Yani eşimle beraber çok rahat gezebiliyorum.
Artçı kullanman da güzel.
Artçı, biz sürekli artçı biniyoruz zaten. Çok güzel gözüküyor. Kocaman heybetli gözüküyor. O ayrıca bir artı. Eksi şu an hani beni üzecek herhangi bir şey yapmadı. Şu an oldukça memnunum yani.
Anladığım kadarıyla memnun kaldın yani motordan.
Gayet memnun kaldım.
Downtown iki yüz elli.
Aynen öyle.
Evet. İnşallah beş bin kilometreye kadar daha iyi de kullanırsın.
Evet. Yani zaten bu işleri yaptığımız için piyasadaki motorları da üç aşağı beş yukarı biliyoruz. Gerçekten fiyat performans açısından oldukça keyifli bir motor aldığıma kesin karar verdim.
Evet, evet. Memnun kaldınız.
Aynen, eşim de çok memnun kaldı.
<laughs> Evet. Peki.
O yüzden hemen geçelim istiyorsan artık yavaştan.
Hızlı bir şekilde bakıma geçelim.
Aynen.
Evet.
Arkadaşlar eski bidonlarımızı atmıyoruz. Yağ bidonu olarak kullanıyoruz. Yağ değiştirme bidonu.
Ama yağ da tabii her yerde değiştiremezsiniz biliyorsunuz. Yağ özel bir atık olduğu için öyle doğaya atmıyoruz. Bülent abi sadece Kymco'ya değil aslında Doğan Trend'in sattığı bütün motosiklet markalarına hizmet veriyorsunuz burada.
Tabii bizim Kymco'nun haricinde Doğan grubunda Suzuki markamız da var.
Hı hı.
Vespa grubu markamız da var.
Evet.
Ee, bunların da servis hizmetini veriyoruz tabii ki. Aprilia grubu da var. Moto Guzzi grubu var.
Ha, hepsi var.
Tabii, aynen, aynen.
Yani aslında Kymco servisinden daha çok Doğan Trend e, bünyesindeki bütün markalara hizmet veriyorsunuz.
Bünyesi altındaki, evet. Tüm markalara hizmet veriyoruz, aynen.
Süper, harika. Peki bu yağ değiştirmesek ne olur ustam?
Ya yağ değiştirmezsek bin kilometrenin amacı zaten periyodik bakımı baştan söylediğim gibi içindeki çapaklardan arınmak ve e, ilerideki motosikletin performansını arttırmak için.
Hı hı.
Bir zarar gelmemesi için. Tabii ki bunu bin kilometrede yapmak gerekiyor. Eğer ki yapılmadığı vakit beş bin kilometreyi kullanırsak içindeki fabrikasyon çıkan çapaklar veya o-ringler yağ deliğine tıkar veya farklı bir sebepten dolayı motora zarar verebilir.
Evet.
Dolayısıyla yapılması gerekiyor yani.
Tamam. Yani servis dışı kalması gibi bir şey söz konusu mu?
E, tabii servis işte kalabilir. E, bu arada garantiden çıkar araç.
Ha, garanti pardon. Servis derken garanti dışını.
E, aynen. E, bin kilometrenin bakım yapılması gerekiyor.
Evet.
Bakım yapılmadığı vakit e, araçta bir problem olduğu zaman garanti kapsamından çıkıyor.
Tabii. Bir de şöyle havalı bir hareket yapayım ya, dur. Evet, çok güzel.
Bez vereyim Onur Bey.
Ya kardeşim elimizi pisletmeden servise getirmişiz motoru, ne ya?
Şimdi e, yağımız boşalıyor.
Evet.
E, burada bir yağ boşaltma tıpamız var.
Hı hı.
E, on yedi lokma ile sökülüyor. Artı bir de yağ filtresi var burada, süzgeci.
Evet.
Süzgecin amacı da içindeki işte o-ringler çapaklarından arınmak için.
Tamam.
Artı yağ filtrenin haricinde böyle bir filtre koymuşlar.
Ha, çok güzel.
Kymco'da. Evet. Şimdi yağımız boşaldığı zaman e, bu sefer diğer tarafta yağ filtremiz var. Yağ filtresini boşaltacağız.
Tamam.
İçindeki yağını arıtmak için. Yağımız boşalıyor şu an. Şey var mı motosiklette?
Oo, Barlas abi nasılsın ya?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl keyifler?
İyidir. Bir dakika. Abi nasılsın ya?
İyi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne güzel seni görmek buralarda.
İyi, teşekkür ederim.
Ha.
Vallahi seni arayacaktım da şimdi yoğunsundur diye hiç aramadım.
Vallahi sezon, ay sonu, yıl sonu hepsi birbirine girdi vallahi.
Değil mi?
Doğru söylüyorsun.
İyi, süper. Çok iyi gördüm seni ama.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Nasıl keyifler?
İyi işte bin kilometreye geldik.
Hı.
Ustamla sohbet ediyoruz.
Güzel.
Hem de biraz servisi de e, izleyici arkadaşlarıma göstermek istedim.
Harika.
Seni de görmek çok hoş oldu. Hatta seni bulmuşken şeyi de sorayım.
Güzel.
Yani izninle soruyorum. Abi şimdi hep yorumlarda şöyle problemler var.
Estağfurullah, tabii tabii.
İşte aksesuar bulamıyoruz, yedek parça bulamıyoruz.
Kymco'yu çok beğeniyoruz ama işte reklam yapıyorsun. Şunu soracağım abi, bu yedek parça işte bulunama, temin edilememe gibi bir problem gerçekten var mı? Ee, varsa bunun nedeni nedir?
Valla şimdi şöyle, tabii bu tarz geri bildirimleri biz de alıyoruz.
Evet.
Yani sosyal medya üzerinden oluyor dönem dönem. Şimdi şöyle, geçen sene yedek parça turnover dediğimiz yedek parça turnover hızı, yani girişilen çıkışı, bulunabilirliği falan filan, bunlarla ilgili bir takım geri bildirimler aldık, doğru.
Aha, evet.
Fakat burada sadece üreticiden kaynaklı değil, bizim getirdiğimiz parçalarla beraber gümrükleme süreçlerinde de bir takım sorunlar yaşadık.
Evet, duydum onu.
T S E süreçleri dediğimiz, bunlar mevzuatta bazı spesifik parçalar e, ciddi anlamda gümrükte e, kontrole takıldı.
Evet.
Yani üç beş ay gümrükleyemediğimiz, gümrükleyemediğimiz elektronik özellikle parçalar ağırlıklı bu e, listenin içerisinde.
Hı hı.
Blok motor getirdik. dört ay sadece T S E süreçlerini bekledik. Tip onay belgesi geldi, memur geldi, bir takım bürokratik engellerle karşılaştık falan.
Evet.
E bunlar tabii doğal olarak bizim stoklarımıza ürünlerin geç girmesine, e, bir takım müşteri memnuniyetsizliklerine yol açtı.
Evet.
E, bununla ilgili de e, hem Ticaret Bakanlığı'yla olan aksiyonlarımızı aldık.
Hı hı.
iki bin yirmi dört yılında bu anlamda biraz daha hızlı gireceğiz.
Süper.
Hem iş yoğunluğu, artan iş yoğunluğu, tabii biraz da personel ihtiyacı bu anlamda. Ekibe yeni bir arkadaşımız daha girecek yedek parça tarafında.
Harika.
Doğal olarak e, işin Kymco yani üretici tarafıyla da bir takım yazışmalar. Çünkü onlar özellikle müşteri memnuniyeti tarafında oldukça hassaslar.
Evet.
Yani biz bir takım şeyleri e, anlatmaya çalışıyoruz, buradaki bürokratik bazı problemleri falan, ama bir yandan da hani parça bulunurluğu ve tedarik süreçlerinin hızlandırılması yönünde bir takım aksiyonlar ve eylem planı hayata geçiriyoruz.
Evet.
iki bin yirmi dört yılında bu tarz sıkıntıları minimize ettik. Üzerine zaten çalışmamızı yaptık.
İnşallah.
Bu tarz şikayetleri tabii ki duyacağız, duymaya devam edeceğiz. Ama bunlar çok daha minimize bir hale gelecek inşallah.
Süper. İnşallah. Peki.
Aksesuar tarafı ile ilgili olarak da sözünü kesiyorum.
Heh, estağfurullah.
Şimdi Kymco'da ürün gamı yelpazesi oldukça geniş. Bu üreticinin de aslında kabul ettiği bir gerçek. Evet, aksesuar tarafına çok fazla yoğunlaşamıyorlar. Biraz daha ürünlerin Ar Ge'si, geliştirilmesi, yeni ürünlerin piyasaya sunulması biliyoruz, farkındayız. Sosyal medyada özellikle fan kulüplerde, sosyal medya üzerindeki talepleri fan kulüpler üzerinden hem kullanıcılar hem bizim çağrı merkezi üzerinden geliyor son kullanıcılar.
Evet.
Dolayısıyla bununla ilgili de bizim yedek parça sorumlumuzla e, bu konuda bir çalışma yapıyoruz. Tabii bu biraz da onların elinde olan bir takım imkanlar dahilinde.
Hı hı.
Dedik ki yani aksesuarda belli spesifik özellikle yoğun satan, işte Downtown gibi, X-Town gibi, Linkar gibi modellerde biraz daha aksesuar konusuna, işte ne bileyim top case olsun, bunun dışında ön siperlik, bunun gibi vesaire vesaire ve basic aksesuarlar üzerinde çalışma yapacaklar.
Evet. Ön cam. Aynen.
Bununla ilgili de bir liste hazırlayacaklar.
Süper. Harika.
İşte önümüzdeki senenin muhtemelen ikinci ya da üçüncü çeyreğinden sonra spesifik somut bir takım adımlar atacağız bu konuyla ilgili olarak.
Harika. Şeyi söyleyeyim abi. Şimdi Kymco'nun bir Türkiye'de üretimle ilgili bir gelişmeleri vardı.
Doğru. Var.
Eğer göndermiyorlarsa biz burada yaparız yani.
Yapacağız tabii canım. O konuda zaten her türlü know-how'ımız var tabii.
Var mı bir şey? Ha.
Yani bununla ilgili olarak bir takım şeyler tabii gizlilik çerçevesinde ama e, en azından ilk etapta bir montaj e, belli spesifik modellerde.
Tabii tabii. Hı hı.
E, bunun ilk etabında İzmir'de bir çalışmamız var.
Ha, çok güzel.
E, dolayısıyla ekip kuruldu. E, bununla ilgili olarak e, hem üretim hem üretim müdürümüz bu konuyla ilgili olarak İzmir'de bir yer e, tesis ettiler.
Evet.
İş büyüyecek tabii.
İyi, süper.
Ama ilk etapta bir e, belli bir iki modelin e, ilk etapta montaj, sonra üretim.
Süper.
O üretim demek zaten işin büyümesi demek.
Aynen.
Ama yani iki bin yirmi beşi falan bulacak.
İyi, harika harika. İnşallah o günleri e, iple çekiyoruz.
Sağ ol. İnşallah hepimiz.
Şimdi abi bir de bir şey soracağım. Şimdi mesela adam diyor ki ben diyor hava filtresi üç ay hava filtresi bekliyorum diyor. Bu gerçek mi?
Hava filtresiyle ilgili söyleyeceğim şu, hava filtresi de yağ filtresiyle ilgili bir takım sıkıntılar yaşadık. Yani hava filtresiyle ilgili bana gelen net spesifik bir e, geri bildirim olmadı ama yağ filtresiyle e, ilgili e, bir takım problemler yaşadık.
Öyle mi?
O da yine gümrük süreçleriyle alakalıydı.
Hı. Yani Türkiye'ye geliyor fakat gümrükten çıkamıyor.
Geliyor. Gümrükte, evet, gümrükteki T S E süreçleri özellikle bu e, ihracat, ihracat, ithalat dengesini sağlayabilmek adına T S E süreçlerindeki e, akış biraz daha yavaşlatılarak gidiliyor.
Evet. Evet, aynen anladım.
Yani ithalat, cari açık, yani ithal mallarına olan ürünlerin şey talebin fazlalaşması falan.
Evet.
E bunu da cari dengeler nispetinde bir noktaya getirebilmek için süreçler biraz daha uzun sürüyor.
Tabii. Aynen.
E, bu tabii nihai kullanıcıya ama biz yani bir şekilde dışarıdan tedarik ederek belli bir süre içerisinde bu sorunlara, müşteri sıkıntılarına cevap bulma yolunda bir adım attık. Ama tabii bu istenilen, arzu edilen bir şey değil. Neden dışarıdan gelen orijinal parça kullanılmasın?
Tabii ki, tabii ki.
E, doğal olarak e, fakat hava filtresiyle ilgili net spesifik bir şey gelmedi ama yağ filtresiyle bir dönem bir sıkıntı yaşadığımız doğru.
Anladım. Anladım. Tamam. Abi çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Seni de böyle şeyde yakaladım.
Kendine iyi bak. Her zaman. Estağfurullah. Kendine iyi bak.
Hemen söyleyeyim. Çok sağ ol abi.
İyi seneler olsun şimdiden.
Teşekkür ederim. İyi seneler. Çok sağ olun.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Bülent Bey, iyi çalışmalar. Sağ ol.
Yağla işimiz bitti.
Evet.
Evet, artık hiçbir şey kalmadı.
<clears throat> Şimdi abi Onur abi şimdi yağ filtremizi boşalttık.
Tertemiz oldu.
Tertemiz yaptık. Şimdi tekrar e, söktüğümüz gibi tekrar takıyoruz.
Tamam. O değişen bir parça değil mi?
Yok, bu değişen bir parça değil. E, bu süzgeçtir. İçinde çapa falan kalmaz.
Ha, anladım.
Temizleyip takabiliyoruz yani bilginiz.
Tamam, süper.
Bunların şimdi tabii torkla sıkma şeyleri var. E, numaretreleri torkla sıkacağız.
Hı hı. Tamam.
Evet, ben şimdi tork metreyi ayarlayayım. Düşünsenize, şimdi numaretreyle bunu yirmi üçe ayarlıyoruz.
Tabii.
E, artık yaşlılıktan dolayı gözler de görmüyor.
Aşk olsun ya.
yirmi beş, tamam, şöyle yapalım.
Bu da dünyanın en eğlenceli şeyi ya. Çıtır çıtır.
Merakınız var herhalde motosiklete, şey, servise.
Motora evet biraz meraklıyım.
Evet.
Belli oluyor mu? <laughs>
<laughs> Ya aslında öz, insan kendini özgür hissediyor serviste canım.
Ya yok. Evet.
Yani.
Ben aslında çok işte dediğim gibi eskiden çok uğraşıyordum. Sonra çocuk mocuk falan olunca işte pandemi mandemi oldu, bilmem ne oldu. Yok işte güçlü.
Ya ben iki bin beşte bıraktım. Yaklaşık iki bin on beş senedir satış sonrası ve masa başında çalıştım.
Aa.
Evet, e, sonra tekrar teknisyenliğe döndüm.
Aa. İçindeki o şey aşkı hiç bitmedi anladım.
Yani e, o özgürlük, yani öyle söyleyeyim.
Evet tabii tabii.
Yani masa başında çalışmaktansa atölyede çalışmayı tercih ederim.
Kesinlikle canım. Ben de tekrar döneceğim bu işlere. Elimden tut beni.
İnşallah, hadi bakalım. <laughs> Evet. E,
Çırak mırak lazım olursa gelirim. Bak çok güzel motosiklet montaj diyorum. Hatasız. İstediğim model.
zaten bizim meslekte alttan yetişen yok. Yani bu işin yaşı yok.
Evet maalesef. Maalesef.
Yani kırkından sonra da bu mesleğe dönen insanlar var yani.
Evet biz artık elliye geliyoruz ama olsun.
Evet. <laughs> Şimdi onu ve motorumuzun yağ filtresi de e, aracın sağ tarafında.
Evet şimdi
Şimdi onu sökeceğiz.
tamam.
Evet, biraz süzülsün yağ filtresi de. Ondan sonra
Çok güzel.
ben de bu arada yağını hazırlayayım.
Tamam.
Tamam.
Ustam ben izninle bunu takıyorum.
Tabii takabilirsin. Ben de yağını hazırlayayım bu arada.
Tamam. İşte bu kadar. Onur Usta'yla servis günlükleri. Evet dostlar. Motorunuzun servisi mi geldi? Buradayım. Bin bakım. Şu an bin bakım öğrendim. Bir sonrakine beş bin bakıma da gelebilirsiniz. Şu an bin bakımlara bende. Onur Çakır, Nekipedia, Garaj. Böyle düşünsene. Oturmuşum. Kapıda böyle sıralanmışlar. Bin bakımına gelmiş herkes. Güzel olmaz mı? Ben şuna hastayım abi vallahi. Vallahi yaşlandık ya. Eskiden var ya altına giriyordum, üstüne çıkıyordum. Yok elektriğini çekiyordum. iki bin yirmi dört hedeflerim arasında tekrar bunları geri dönmek var.
Şimdi yağ, yağını koyacağım ben.
Tamam.
Yağ filtresini sıkacağım. Yağ e, tıpasını, yağın seviyesini kontrol edeceğiz.
Süper.
Aracımızı çalıştıracağız. E, yaklaşık bir otuz saniye çalıştırdıktan sonra bir beş dakika dinlenecek.
Tamam.
Yağ seviyesini tekrar kontrol ettikten sonra yağ bakımımız bitiyor.
Tamam süper.
Tamam.
Ben şeyi taktım.
Tamam. Ben bir de ben de kontrol edeyim.
Hava filtresini taktım. Şey yağ filtresini taktım.
Yağ filtresini. Tamam. Doğru takmışım. Evet.
Heh.
Bari somunu da taksaydın da tam olsaydı.
Takayım.
<laughs> Tamam.
Evet ustam.
Tamam. Tatlı sıkıyoruz.
Tamam.
Evet. Şimdi motorumuzun yaklaşık bir litre dört yüz gram yağı var.
Tamam.
Biz servise gelen motorlarımızın on kırk Motul veya Castrol yağı öneriyoruz.
Tamam. on kırk veya on elli.
Aynen on kırk veya on elli.
Tamam. Arasında ne fark var usta?
Sıcaklık ve soğukluk farkı oluyor.
Hı hı.
Ee, çok bir farkı yok aslında. Normalde standartı on elli, on ellide yağ koyabiliriz.
Tamam.
Yani.
Süper.
Yağımızın seviyesi şu an tam. Ama aracımızı çalıştıracağız. Bir çalıştırıp, e, evet, otuz saniye çalıştırdıktan sonra bir beş dakika bekleyeceğiz süzülmesini.
Tamam. Bir motorun içinde bir dönsün.
Sonra tekrar yağ seviyesini kontrol edeceğiz.
Tamam. Tamam.
Bu arada hem antifriz suyunun kontrolünü ve lastik hava basınçlarını yapalım.
Tamam olur.
Ben size antifriz suyunun nerede olduğunu da göstereyim bu arada.
Olur. Tamam tamam.
Motorun ön göğsün sol tarafında kalıyor.
Bir dakika.
Şuradan bakarsın. Seviyesi şu an için gayet iyi.
Ha.
Bir problem yok.
Başka böyle saklanmış bir gösterge var mı?
Ee, yok, gösterge yok. <laughs>
Şimdi tabii ben biraz özel müşteri olduğum için benimki yaklaşık bir saat falan sürdü. Normal gelen, e, randevuyla gelen Kymco müşterilerinin de bu civarlarda mı sürüyor?
Ortalama e, Kymco DownTown iki yüz ellinin bin kilometre bakımı kırk beş dakika sürüyor.
kırk beş dakika.
kırk beş dakika, evet aynen.
Aha.
Zaten onun e, kırk beş dakikadan altında yapılan bakım normal e, bakıma girmiyor. Hızlı bakım olmuş oluyor.
Evet. Evet.
Umarım maksimum e, kırk beş dakikada bitiyor. beş bin kilometrede aynı bin kilometrede yapılan bakım aynısı yapılıyor. Onun haricinde bir hava filtresi sökülüp kontrol ediliyor.
Hava filtresi değişti.
Gerekiyorsa değişiyor. Büyük ihtimalle de pislendiği için değiştiriyoruz bakımda.
Evet. Yani o da bir, bir buçuk saat falan sürüyor.
E, bir saat minimum bir buçuk saat arası gibi vakit alıyor.
Ha, süper. Evet. Lastiklerimize bakalım.
Şimdi lastik havalarını da kontrol edelim. Şimdi e, öne yirmi dokuz, arkaya otuz iki basıyoruz.
Tamam.
Artçı kullanıyor musunuz?
Artçı kullanıyorum.
Tamam. E, o zaman e, birer P C veya ikişer P C fazla basacağız.
Tamam.
Yani ön yirmi sekiz, arka otuz. E, artçı kullanıyorsanız ön yirmi dokuz, arka otuz üç gibi.
Tamam, süper. Öyle basalım.
Tamam. Aynen.
Yoksa hanım beni aforoz eder.
<laughs> Peki, ilk önce önden başlayalım.
Bu arada arkadaşlar e, bu bilgileri selenin altından veya web sitesindeki orijinal kullanım kılavuzundan da ulaşabilirsiniz. Hatta kullanım kılavuzunu hangi marka motor kullanıyorsanız sitesine girip onu cep telefonunuza indirin ki böyle acil durumlarda bilmediğiniz bir ışık yanar, bir şey olur. Oradan bakarsınız ne olduğuna. O önemli.
Yolda giderken zıplama yapıyor muydu motor?
Yok.
Yapmıyordu.
Yok, gayet stabil şey ya.
Ama sölleri nasıl?
Fena değil.
Artçı veya tek gayet iyi.
Yok, gayet iyi.
Yol tutuşu falan da iyi.
Yok, gayet iyi abi.
Virajlarda lastiklerinden memnun musunuz?
Vallahi beni hiç üzecek bir şey yapmadı. Islakta da yapmadı. Ama zaten rodajda olduğu için ben bayağı dikkatli gittim yani. Böyle çok zorlamadım makineyi.
Motorun kendi üzerindeki orijinal lastikleri kendi marka.
Evet.
Yağ seviyemiz gayet iyi.
Süper.
Evet.
Ellerine sağlık ustam.
Evet.
Daha üstünde naylonları duruyor.
Hangisi?
Kedi gözünün.
Ha evet. Bunları ya çıkartabiliyorsun aslında.
Nazar olmasın diye çıkarmadım onu.
Kalabilir.
Yok yok.
Bu taraftaki düşmüş zaten.
Onu ben çıkardım.
Evet.
Pişman oldum ama.
<laughs> bin kilometre bakımını yaptık. Yapılması gereken kontroller yapıldı. Antivirüsümüzü kontrol ettik. Lastik hava basınçlarımızı kontrol ettik. Yağ ve yağ filtresimizi değiştirdik.
Evet.
Genel kontroller de yapıldı. Bir sonraki bakımda beş bin kilometrede.
Süper. Harika. O zaman biz artık yavaştan müsaade rica istiyoruz.
Evet, müsaade sizin. beş bin kilometrede görüşmek üzere.
Tamam, görüşürüz.
Tamam.
Gemiyi suya indiriyorum. İşte asalet, işte feraset.
Masa başında, bilgisayarda kafanı, havanı yürüteceğine gel burada atölyede çalış.
Tabii canım, aynen öyle. Hem bedenen hem ruhen.
Baya sana, sana bir şey söyleyeyim mi? Bu abartısız söylüyorum. Bak bu bir on beş tane ara verdim buna.
Ha.
Bak şu kafamdaki saçlar ağardı. Tekrar atölyeye döndüm ve kendime huzur buldum. Bak ciddi söylüyorum ya.
Vallahi inşallah. Zaten benim böyle bir atölye kurma niyetim var da işte yer lazım abi. Yer yok yer.
Derler ya insan emekli olduktan sonra ya tarımla ilgili çiftçilik kurayım diyor.
Ha.
Biz de motosiklette işte atölye gibi düşün yani.
İyi, süper. Süper. Harika. Teşekkürler.
<laughs> Tamam.
Evet, bin bakımını Bülent Ustam'la beraber on numara yaptık. bin numara yaptık. Yaklaşık da bin dört yüz T L'lik bir ücret ödedik. Servisle ilgili sorabileceğiniz, Kymco ile ilgili sorabileceğiniz tüm soruları tek tek okuyup cevaplayacağım. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, güvenli sürün. Yollarda da gazlayalım dostlar. Bye.